Vietnam, Nha Trang şehrinden, tatil şehri dediğim gibi burası. Ee, bir sahil, gündüz gözüyle deniz sahil durumlarını paylaşmak istedim. Plaj durumlarını paylaşmak istedim. Ee, şimdi burası aslında güneye doğru sahilin bittiği yer. Şöyle karşıda görünen yer yine bu Vinpearl yazıyor. Eğlence adası, yani buranın Disneyland'ı gibi, işte karşıdan şeylerle geçiliyor. Yine bir teleferik düzeni var. Şu önümüz e, askeriye, yani plaj orada bitiyor. Güneye doğru olan kısmı bu. Buradan sonra da işte şöyle ağır ağır döndüreyim. E, burası bir körfez gibi, binaları şöyle işte yakınlaştırdıysa bilemiyorum, ekran yine görünmüyor. Bir körfez gibi. Şu adada aslında burayı bayağı bir, yani açık dalgalara engel oluyor. Öyle görünüyor en azından. Dolayısıyla o yüzden burası bayağı popüler bir tatil yeri. E, plaj böyle gündüz gözüyle genelde dalgalı oluyor. Ama su temiz. Su oldukça temiz. Yakından çekebilirsem şimdi onu da çekeyim. Dalgadan dolayı bulanık görünüyor. Ve sakin zamanlarına denk geldiğiniz zaman, ki bugün nispeten yine sakin, öyle bir dalga yok. Yoksa çok daha büyük dalgalar oluşuyor. E, suyun temizliği görünüyor. Şimdi ne kadar alacak bilmiyorum. Çok fazla da yaklaşmayayım. Yani su görüldüğü gibi tamamen kum. Herhangi bir yosunumsu bir durumu da yok. Tamamen kum. Yalnız birden derinleşebiliyor. İşte e, kusur denebilirse plaj için bir kusur belki onu söyleyebiliriz. Yani birdenbire derinleşiyor. E, dalga da geldiği zaman oldukça da e, tehlikeli durumlar yaratabiliyor. Eğer yüzmeyi falan bilmiyorsa insanlar, insan boyunu geçen dalgalar geliyor çünkü dalgalı olduğu zaman. İşte dediğim gibi buranın ağırlıklı turist Turist insanları Rusya. Ağırlıklı da denmez aslında. Neredeyse sırf onlar var. Yani ben on on beş gündür buradayım. Daha şeye denk gelemedim. Yani bir kere bir Çinli aileye denk geldim. Onun dışında herhangi bir burada Avrupalı bir konuşana denk gelmedim. Birkaç tane de bizim gibi Türk var. Onun dışında hep Rus. Plajlar oldukça sakin. Bakın şu anda burada, burada pazar günü ve saat öğle on iki buçuk bire doğru geliyor. Belki de birdir yani. Evet. Hemen hemen her saat böyle. Ee, biraz daha ilerleri işte oldukça kalabalık oluyor. Buralarda pek fazla otel konsepti yok. Biraz o yüzden buraları sakin görünüyor. Ama ilerleri de işte kamera alıyorsa oraları da göreceğiz. Ee, oraları da şey, hani öyle çok yoğun sıkış fıkış bir durumu yok. Evet, o yüzden gayet güzel. Yani geldiğiniz zaman havlunuzu serecek bir yer bulabiliyorsunuz. Kuma uzanabiliyorsunuz. Denize girebiliyorsunuz. Yani yoğunluk o kadar fazla değil. Evet, böyle ileriye doğru devam edeceğim. Ee, yani genel anlamda bir şey olsun size. Ee, çekiliyor bazı YouTuber'lar ki buranın denizinin dalgalı olduğunu, bulanık olduğunu, pek temiz olmadığını söyleyemeyeceklerini falan söylüyorlar. Temiz olduğunu söyleyemeyeceklerini söylüyorlar. <clears throat> Ya öyle değil. Yani işte durum ortada yani. Evet, dalga var. Bu dalgada zaten e, eğlence oluyor. Yani bu dalga, e, hele büyük dalgalar geldiği zaman insanlar dalgaların üzerinden atlıyorlar. İşte boğuluyorlar tabiri caizse. Kalkıyorlar, gülüşüyorlar, eğleniyorlar. Öyle bir durum, eğlencesi oluyor. <clears throat> Evet, ilerlerde yine bir e, kalabalık ortam, otellerin önünde tekrar birkaç dakikalık video almak isterim. E, bir de onu almadan e, bir işte kendimizi de görüntüye alalım diyorum ya. Buralara gelip gidiyoruz. Bu videolara yarın baktığımız zaman hiç olmazsa kendimizin de buradaki hallerini bir görmüş olalım. Nasıl bir şey olmasın. İşte böyle. Denizin kenarında. Şöyle birkaç dakika.
Evet, şöyle. Şimdilik burada bir kapatayım. Bayağı ileride çünkü diğer yoğunluk olan yerler. E, oralarda tekrar bir açar. Yine insanların bol olduğu bir yerde tekrar birkaç dakikalık görüntü almaya çalışır. Şimdi sahillerin yoğun kısımları bu taraflar. Yani şöyle de görünürse şöyle bakın, şöyle burada otellerin işte olduğu alan, daha sık, daha büyük oteller var. O geride kalan kısımlar biraz boştu. İşte önlerinde böyle e, beachler var. Nasıl söyleyeyim işte yani kafe tarzı. Yani sahil böyle geliyor. E, orada da söylediğim gibi çok yoğunluk yok. Yani öyle çok üst üste gibi bir durum yok. E, sahil oldukça büyük, uçsuz bucaksız kilometrelerce gidiyor zaten. Yani arka taraftan dediğim gibi o deniz kuvvetlerinin olduğu yer sınırdı gerçi. Evet, yani oradan bu tarafa doğru otelleşme ve yerleşim var. Ama bu taraftan sonu var mı yok mu bilmiyorum. Öyle devam ediyor. İşte insanlar böyle otellerden çıkıyorlar. Bu şeyler kiralanıyor. E, demin bir Rus pazarlık yapıyordu. Pahalı buldu ama tam anlayamadım galiba. E, yüz bin dong mu ne istediler günlük. Yani bizim paramızla işte dört dolara falan denk gelir. E, pahalı dedi. Şey yapmadı. E, bu şezlongları kiralıyorsunuz burada. Yani bazıları çok emin olmamakla beraber e, otel müşterilerinin, yani otel müşterisiyseniz onlara herhangi bir ücret ta, tabi olmuyor. Öyle anlıyorum. Ama değilseniz işte benim gibi veya başka diğer otellerden, uzaklardan gelmişseniz arka taraflardan, işte oradan kiralamak istiyorsanız kiralıyorsunuz. İşte palmiyelerin altı gölge. Buraları erken saatte gelenler kapıyor. Gölge falan diye. Ee, gerçi bugün bir boşluklar da var burada, bilmiyorum. Ben pek bu saatlerde de buralarda olmuyorum aslında. Sabah geliyorum, yoğun oluyor. E, buraları kalabalık oluyor. Herkes gelmiş yerleşmiş oluyor.
Ee, bir de e, buradaki Vietnamlı insanların, yerlilerin giyimi kuşamıyla bir iki laf etmek istiyorum. Denk gelirsem onu da göstereceğim. Vietnamlılar, özellikle hanımlar, hiçbir şekilde güneşle temas etmek istemiyorlar. Ama hiçbir şekilde. Yani elleri, yüzleri maskeli, eldivenli, e, şapkalı. O maskeyi kullanma sebepleri ben ilk başta şey sanıyordum. Yani bu Covid'den kaynaklı bir durum, alışkanlık oldu bilmem ne. Hani turistik yerdir burası. Dolayısıyla gelen giden çok, herhangi bir şeyle karşılaşmayalım gibisinden düşündüm. Ama değilmiş. Onu da öğrendik. Ee, buradaki Vietnamlı hanımlar beyaz tene çok özeniyorlar. Yanmış, bronzlanmış tenin şey olduğunu düşünüyorlar. Ee, nasıl söyleyeyim? Yani çiftçilere özgü bir durum olduğunu, e, biraz daha kent dışı yaşam tarzı olanı. Bakın mesela şu bir hanımdır, görüyorsunuz, satıcı. Yani bu hanım diye böyle değil. Yani pardon, yani burada satıcı güneş altında böyle değil. Dışarıda da motosiklet üzerinde de hemen hemen böyleler. Yani eldivenleri var. Maskeleri var yüzünde komple, burunu, burunu, çeneyi her tarafını kapıyor. Ee, üzerine bir de şapka takıyorlar, gözlük takıyorlar. Ee, hiçbir şekilde güneş tenlerinin bir tarafına temas etmiyor. Zaten burada beyazlaştırıcı krem adı altında çok büyük bir işte makyaj pazarı diyeceğim şimdi. Güzellik pazarı, güzellik endüstrisi var. Mış diyeyim yani. Burada e, bunları da işte yine dediğim gibi biraz şeyden girdim de öğrendim yani. Bu ülkede insanlar ne yapar, ne içilir, nasıl bir endüstrileri var gibisinden. Orada edindiğim bilgiler. Yani Vietnam'da hanımlar süt beyazı olmaya çalışıyorlar. Hiçbir şekilde güneşle temasları olsun istemiyorlar. Ama diğer yandan da işte görüyorsunuz Avrupalı hanımlar da gayet açılıp saçılıp e, mümkün olduğu kadar güneşten işte faydalanmaya diyelim. Onlar zarar görüyorsa bunlar bizden faydalanmaya. Evet, genel anlamda buranın plajları şeyi böyle. İşte yine şeye geldik, asıl merkez dediğimiz Tütsü Kulesi'nin oraya geldik. Yani e, bu şekilde de herhalde plajlar hakkında da bir fikir vermiş olduğumu düşünüyorum. Yani bugün deniz sakin, her zamankinden daha sakin. Çünkü gerçekten büyük dalgalar oluyor burada. E, şu anda öyle bir durum yok. E, deniz sakin.
İnsanlar da az yani, azalıyor mu gidiyor mu artık, mevsim mi geçiyor bilmiyorum ama biraz daha sakin bir durum var. İşte burada da bir hazırlık var. Buranın kurtuluş yıl dönümü bildiğim kadarıyla işte bu Nisan ayı Vietnam Savaşı'ndan kaynaklı eh, bitmesini işte yetmiş beşte bitmiş. İşte burada herhalde bir şeyler olacak. Öyle tahmin ediyorum. Ben daha bir on gün kadar falan buradayım. Ee, ona da denk geleceğim. Ne olduğunu o zaman daha iyi anlarım. Evet, Vietnam'dan, plajlarından, bir pazar gününden genel anlamda anlatacaklarımız şimdilik bu kadar olsun diyoruz.